Bildiğiniz üzere Aralık ayının da e, sezonumuzu açmıştık. Şu anda yarı yıl tatilinin başlamasıyla birlikte de e, yoğunluğumuz arttı. E, karnelerini alan yavrularımız buraya koştular. Misafirlerimiz buraya koştular. Dört giriş noktası var bildiğiniz üzere Erciyes'te. Pistlere ulaştıran sizi dört giriş noktası var. E, bunlar pistler üzerinde birbiriyle bağlantılı. Dört kapımız da şu anda açık. E, dört kapıda da aynı imkanlar var. Yeni başlayanlar için, uzman kayakçılar için, kızakçılar için, hepsi için imkanlarımız aynı dört kapıda da.
E, bütün pistler ve teleferikler şu anda bağlantılı şekilde hizmet veriyor. E, yarı yılın gelmesiyle birlikte tabii rezervasyonlar arttı, yoğunluğumuz arttı. Biz de tüm misafirlerimizi buraya davet ediyoruz. E, geç kalmayın diyoruz. E, dört kapıda dört dörtlük hizmetler dört mevsim Erciyes'te devam ediyor. Erciyes bildiğiniz gibi her yıl tanınırlığı, bilinirliği artan bir e, kayak merkezi. Türkiye'nin en büyük kayak merkezi. Şu anda e, Divan, e, Zümrüt gibi adrenalin tutkunlarının da sevdiği pistlerimizi açmış durumdayız. Gelen misafirlerimiz ister başlangıç seviyesi ister uzman seviyesi olsun hepsine hitap eden e, pistlerimiz mevcut. E, bu yılki beklentimiz e, inşallah bir aksilik olmadığı takdirde iki buçuk milyon ziyaretçiye ulaşmak istiyoruz. Hedefimiz o, bu yılki sezon sonunda e, iki buçuk milyon ziyaretçiyi hedefliyoruz. E, bu yıl hem sömestrın içerisinde hem sömestrın arkasında ulusal ve uluslararası yine birçok etkinliğimiz olacak. Gerek geleneksel yarışlarımız, etkinliklerimiz, gerekse uluslararası yarışlarımız olacak. Onların da müjdesini buradan vermiş olalım.